674'te gelen 2000 okçu ilk adım dedik ya. Ondan sonraki süreç hızlı bir şekilde anlattım. Buraya kadar geliyor. Fatimiler'de bile ordu Türk, Memlüklerden oluşuyor. Ardından zaten Necmettin Eyyub'un oğlu Selahaddin Eyyubi, Zengilerin, Necmettin Eyyub Azerbaycan'dan gelip Zengilerin hizmetine girdiğinde süre sonra artık Fatimiler durumu kontrol edemez hale gelince istihbaratla bunu öğreniyorlar ve amcası, Selahaddin Eyyubi'nin amcası Şirkuh'la birlikte Nurettin Zengi'nin Türk ordusunun başında Selahaddin Eyyubi ve amcası Şirkuh Kahire'ye gidiyor, Mısır'a giriyor ve Fatimiler Devleti'ne son veriyor. Ama Selahaddin Eyyubi'nin işte Avrupalılar tarafından çok gerçekten saygıyla anlatılan şövalyeliği var ya, Selahaddin Eyyubi şövalye falan değil ama onlardaki en üst rütbe, en centilmen, en cesur, işte en güçlü, en savaşçı şövalye.
Kahraman.
Kahraman, bravo. Onun için hep Selahaddin Eyyubi'yi şövalye olarak anmak ister Batılı. Dolayısıyla işte bu da bir aslında vefa duygusu, bizdeki karşılığı bunun. Onlar bu şekilde centilmenlik ve şövalyelik olarak isimlendirmişler, anlamlandırıyorlar daha doğrusu. Nurettin Zengi vefat etmeden o sırada Mısır'a hakim olmasına rağmen istiklalini ilan etmiyor, bekliyor vefasından dolayı. Nurettin Zengi vefat ettikten sonra bağımsızlığını ilan ediyor ve Bağdat halifesinden kendisine işte menşur tevki geliyor, onun hükümdarlığı tanınıyor. Selahaddin Eyyubi de böyle bir adam, böyle bir komutan, böyle bir asker.